Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yolcu bölmesindeki sigorta kutusunu inceleyeceğiz. Videoda, bu kutunun ne işe yaradığını, içinde neler olduğunu ve olası sorunlarla nasıl başa çıkabileceğinizi adım adım göstereceğim. Birlikte, sigorta kutusunun yerini nasıl bulacağımızı, farklı tipteki sigortaların ne anlama geldiğini ve bir sigortayı nasıl güvenli bir şekilde değiştireceğimizi öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Chevrolet Cruze'un iç ve motor bölmesi sigorta kutularını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle, bazı dezavantajlardan bahsetmek istiyorum. Bazen sigorta kutularını bulmak gerçekten zor olabiliyor, özellikle de aracınızla yeni tanışıyorsanız. Bu yüzden bu videoyu hazırladım, böylece sizler de sigorta kutularınızı kolayca bulabilirsiniz ve olası sorunları hızlıca çözebilirsiniz. Şimdi gelelim asıl konumuza, sigorta kutusu nerede? Chevrolet Cruze'da da iki ana sigorta kutusu bulunuyor, biri yolcu bölmesinde, diğeri ise motor bölmesinde. Yolcu bölmesindeki sigorta kutusu genellikle torpido gözünün altında veya orta konsolun yakınlarında bulunur. Tam yerini bulmak için aracınızın kullanım kılavuzuna bakmanızı öneririm. Motor bölmesindeki sigorta kutusu ise genellikle akunun yakınlarında veya motorun ön tarafında yer alır. Bu kutuyu bulmak için biraz daha dikkatli bakmanız gerekebilir. Her iki kutuyu da videoda detaylı olarak göstereceğim, böylece sizler de aracınızda kolayca bulabilirsiniz. Chevrolet Cruze'un bir nokta iki litrelik motorları, özellikle F on sekiz D dört ve Z on sekiz X R motorlar, farklı sigorta düzenlemelerine sahip olabilir. Bu nedenle aracınızın motor tipini bilmek, doğru sigortayı bulmanız açısından oldukça önemlidir. Aracınızın teknik özelliklerini kontrol ederek motor tipinizi öğrenebilirsiniz. Ana sigorta bloku, röleleri ve sigortaları içerir. Bu blok, aracınızın elektrik sisteminin düzgün çalışması için hayati önem taşır. Sigortalar, elektrik devrelerindeki aşırı akımlardan koruma sağlarken, röleler ise belirli elektrik bileşenlerinin kontrolünü sağlar. Bu nedenle, bu bloka zarar vermemek ve doğru şekilde kullanmak çok önemlidir. Şimdi, sigorta kutusunun nasıl çıkarılacağına bakalım. Genellikle, sigorta kutusu bir kapağın altında bulunur ve bu kapağı açmak için bir klips veya vida bulunur. Bazı modellerde ise, kutuyu tamamen çıkarmak gerekebilir. Videoda, adım adım nasıl yapılacağını göstereceğim.
Ancak, herhangi bir işlem yapmadan önce aracınızın elektrik sistemini anlamak ve güvenlik önlemlerini almak çok önemlidir. Eğer kendinize güvenmiyorsanız, bir uzmana danışmanız daha doğru olacaktır. Unutmayın, yanlış bir işlem, aracınıza zarar verebilir. Montaj blogunu çıkarma işlemi, model yılına ve aracın özelliklerine göre değişiklik gösterebilir. Bu nedenle, aracınızın kullanım kılavuzuna bakmanızı ve videodaki adımları dikkatlice takip etmenizi tavsiye ederim. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, yorumlar bölümünde bana sorabilirsiniz. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Unutmayın, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Chevrolet Cruze'mizin I C ve motor bölmesi sigorta kutularını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle gösterge paneli sigorta kutusundan başlayalım. Gösterge panelinin sol alt tarafında, genellikle direksiyonun hemen altında, küçük bir kapak bulunur. Bu kapağı açtığınızda, farklı amper değerlerinde birçok sigorta göreceksiniz. Her sigortanın hangi devreye ait olduğunu gösteren bir sema genellikle kapağın I C tarafında veya araç kullanım kılavuzunda yer alır. Bu semayı dikkatlice inceleyerek, hangi sigortanın hangi parçaya ait olduğunu kolayca bulabilirsiniz. Örneğin, farlarınız çalışmıyorsa, farlara ait sigortanın durumunu kontrol etmeniz gerekir. Eğer sigorta atmışsa, yani erimişse, aynı amper değerinde yeni bir sigorta ile değiştirmeniz gerekecektir. Unutmayın, yanlış amper değerinde bir sigorta kullanmak, daha büyük sorunlara yol açabilir. Sigortayı değiştirirken, yeni sigortanın doğru şekilde takıldığından emin olun. Sıkıca oturmadığı takdirde, tekrar atma riski vardır. Şimdi eksiler için konuşalım. Bazı Chevrolet Cruze modellerinde, gösterge paneli sigorta kutusu biraz ulaşılması zor bir yerde olabilir. Ayrıca, sigorta seması bazen yeterince açıklayıcı olmayabilir, bu da hangi sigortanın hangi parçaya ait olduğunu bulmayı zorlaştırabilir. Bazı durumlarda, sigorta kutusunun kapağı kırılmış veya hasarlı olabilir, bu da erişimi daha da zorlaştırabilir. Bunlara ek olarak, bazı sigortaların değiştirilmesi için özel aletler gerekebilir. Artıları ise şu şekilde, gösterge paneli sigorta kutusuna erişim nispeten kolaydır. Bu sigortayı değiştirmek için özel bir alete ihtiyacınız yoktur. Ve en önemlisi, aracınızın elektrik sistemindeki küçük sorunları kendiniz çözebilirsiniz, bu da zaman ve para tasarrufu sağlar.
Özellikle küçük bir arıza nedeniyle yetkili servise gitmek zorunda kalmaktan kaçınmak isteyenler için oldukça avantajlıdır. Chevrolet Cruze'nin sigorta kutularının yerlerini bilmek, araç sahipleri için oldukça önemlidir. Küçük bir elektriksel arıza durumunda, sigortaları kontrol ederek sorunu hızlıca çözebilirsiniz. Aracınızın yolculuk sırasında beklenmedik bir şekilde arıza yapmasını önlemeye yardımcı olur. Chevrolet Cruze Red Berry Kart Günlüğü sigortalar. Chevrolet Cruze konusu ise, aracınızın özel bir versiyonuna veya donanımına bağlı olarak, sigorta yerleşimi ve sayısı farklılık gösterebilir. Bu nedenle, aracınızın kullanım kılavuzunu dikkatlice incelemeniz önerilir. Kılavuzda, her sigortanın hangi devreye ait olduğu ve amper değeri gibi bilgiler detaylı bir şekilde yer almaktadır. Ekran hata kodu E H T N veriyor ne yapmalı sorusuna gelince, E H T N hata kodu, aracınızın elektrik sisteminde bir sorun olduğunu gösterir. Bu kodun ne anlama geldiğini öğrenmek için, aracınızın kullanım kılavuzuna bakabilir veya bir oto elektrikçisine danışabilirsiniz. Hata kodunu çözmeden önce, sigortaları kontrol etmeniz faydalı olabilir. Bazen, bir sigortanın atması, hata kodunun görünmesine neden olabilir. Son olarak, sökme ve değiştirme işlemi hakkında konuşalım. Sigortayı sökerken, onu pense veya benzeri bir alet kullanarak dikkatlice çekin. Yeni sigortayı takarken ise, aynı amper değerinde bir sigorta kullanmaya özen gösterin ve doğru şekilde takıldığından emin olun. Sigortayı takarken zorlamamanız önemlidir. Eğer sigortayı takmakta zorlanıyorsanız, yalnız bir sigorta kullanıyor olabilirsiniz. Unutmayın, sigorta değiştirme işlemini yaparken, aracınızın akusunun negatif kutbunu sokmayı düşünebilirsiniz. Elektrik çarpması riskini azaltır.